Light the shit up.
Ulvi nerede?
Aha buz diyar çıktı. Lan
Ne oldu?
buz diyar çıktı.
He he.
Hadi canım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün Japon hesabındayız ve sandık açıyoruz. Çok bir sandığımız yok ama parçalayacağız yine. Yanımda Muzo, Kerem ve Ulvi var. Gençler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Aleykümselam.
Evet. Şimdi az olan bunu sona bırakacağım ben. Önce bir premium açacağım. Sonra bunu aç.
Onun içinde ne vardı?
Bu şey neydi o? Şöyle şeyler ya. Çok bir şey yok.
Salatadan yapılmış araba var.
He. Orada Zeki abi sen bunda cacık çıkarsın. Hiç uğraşma.
Tamam, önce bir premiumla başlayalım. Zaten premium 4 tane.
Asker sandık açaydık.
Premium'dan bakalım 4 tane de ne çıkacak. Bu hadi bu Ulvi'nin şansına olsun. Ulvi bak. Enes'te destansı çıkardım. Ben de bir şey çıkaramazsan kaybol, gözükme. Gözükme gözüm.
Evet çok güzel tamam. Ama o siyah şeyi seviyorum.
Muzo'nun şansı. Ben sevmiyorum. Muzo'nun şansı bakalım. Muzo'da da şimdilik bir şey yok.
Muzo'nun şansı var mı diye bir sorsana Zeki abi sen.
He?
Muzo'nun şansı var mı diye bir sorsana sen.
Vardır vardır. Bu da Kerem'in şansına. Hadi 3'te 0 olmaz herhalde.
Yoktur.
Olmaz yani. Biz öyle düşünüyoruz.
Hmm.
Başıyla başladık.
Baş. Her zamanki gibi baş.
Baş çıkarma ustaları eşittir.
Challenge'a devam.
Gözleri zaten Kerem'e benziyor Zeki abi.
Gene başı alamayız zaten.
Gene başını aldık. Siz bir dakika. Büyük ihtimal size şey ses fazla geliyor. Değil mi? Oyunun sesi.
Zeki abi doğru, bir de bende yayın donuyor. O normal mi? Yoksa o benden büyük ihtimal şeyli, sıkıntılı.
Benim de dondu az önce. Şimdi donmayalım.
Şu an sesi iyi değil mi? Bir sıkıntı yok. Aynen.
Hı, güzel.
İyi iyi.
Hadi bu kimin şansına olsun?
Oyun sesi çok.
Aramızda olmayan Anıl'ın şansına.
Senin.
Doğru Zeki abi. He tamam. Anıl bir de artı Enes'e girsin.
Oha.
Oğlum totem o bozuldu.
Enes'e girsin.
O totem bozuldu artık. Totem bozuldu.
Ana bozulmuş.
Şimdi bir de gelelim.
O
O crack'te işe yarıyor.
Şunları tek tek açalım. Hadi bu Enes'e girsin lan hadi.
Enes'e girsin.
<laughs> gömleğe geldi ya.
Ama ooo
Pezevenk gömleği ya.
Enes'in artık müdavimi oldu. Pezevenk gömleği de çıktı. Enes'in adını verince çıktı. Artık yani Enes'in adını verince güzel bir şey çıkıyor da bu artık pezevenk gömleği çıkıyor. Bu neymiş? Bu da siyah. Bu üçlünü birden açıyorum ya. Tek tek açmayacağım. Bas. Aha.
Uy otobüs.
Ama Miramara yine mi?
Ama Miramar gibi.
Olsun, olsun.
Miramar girmeyen koca yürekli.
Olsun. Olsun. Bu da iyi. Şimdi şuradan klasikte bir onlu vuralım mı? Ne diyorsunuz?
Vur. Zaten bir şey çıkmayacak.
Olur olur.
Olur olur, yeriz yeriz.
Aha 100 madalyon mu?
Evet, 100 madalyonumuz var.
Bak.
Zeki abi sen 100 milyon çıkar Oliveira Alpes.
Hadi lan, hadi. Tamam, anlaşıldı.
Almayanı
Devamını biliyoruz. Konuşmaya gerek yok. Olur olur, yeriz yeriz.
Almayanın
Aa, onlu geldi.
bura otosansür. Almanın şey düşsün.
Hadi bakalım. Hayır, geç onu. Bir daha onlu aç diyen olursa, hani onlu açınca,
aynen. <laughs>
Zeka abi. Zeka dur bir.
Zeki abi kendi
Zeka bunların hepsi 100 madalyon.
hayır.
Orada hepsi 10.
Şimdi ben bilerek açtım çünkü onlu açmadığım için linç yiyecektim. Ama bir daha aç diyen olursa gösteririm ben ona.
Doğru.
Neyse. Bu heh.
Zeka sen tekliden 100 madalyon çıkar.
Evet.
Ben şeyim.
Tövbe estağfurullah.
Topum.
Tövbe. Hadi. Tamam, bu klasik zaten bizim baş belamız. Biz bir şey istemiyoruz buradan. Biz burada şansımızı kullanmak istemiyoruz.
Zeki abi son için gençler. Dur gençler. Ah saç.
Her hesabımda bir saç desenim var. Güzel, seviyorum böyle ama artık daha da güzel bir şey ver. Hadi. Hayır.
Bak.
Allah Allah. Klasikte dönüyor.
Ay.
Bu arada fark ettiniz mi? Çıkan sadece her şey baş.
Evet. Bak bu da baş.
Her şeye baş.
Evet.
Zeki abi bir kere olmuştu. 3-4 tane pembe çıkarmıştık. Hepsi de baştı.
Evet. Her zamanki şansımız. Evet. Buradan bir tane onlu vurabilirim. Önce bir tane tekli vuruyorum.
Bu crate mi?
Ulvi'nin şansına. Evet. PUBG Crate. Vurdum.
O zaman buradan zeka destansı da hayırlı olsun.
Bunda bir tane son 10 tane kalsın 10 10 vur. Direkt vurma onu.
Bence bir arada bir tane vuralım. Geri kalanını tekli açalım. Böyle daha mantıklı olur.
Bence de. Zeka bir tane asker sandık açaydın.
Aa, dur.
Orada kötü şans gidiyor.
Bu o totem işe yarayacak arkadaş. Bu totem işe yarayacak. Enes'e girsin. Yarayacak o totem.
Enes'e girsin.
Yarayacak ya.
Evet abi.
Enes'e girsin artı 31 gücü. Hadi bakayım.
Aa. Oğlum totemi bozduk lan.
Zeki abi dur, Zeki abi dur, Zeki abi dur, bekle. Bekle. Totemin daha iyisini yapıyorum, bekle.
Neyse. La totemle ilk videoda çıkardık eyvallah da. Hani bozduk onu da anladım da. Lan bu 3 tane aynı maske ne? Allah'ım bu sırf onlu linçinden kurtulmak için açıyorum bu onluları, yoksa açmam. Hepsini tekli tekli açardım. Şuna bak. Gene bir şey vermedi onlu da. Evet. Evet bir hesabımız geldi. Aha al işte. İsme bak. Ben de diyorum bu totem.
Zeki abi.
<laughs>
Ben de diyorum bu totem niye bozuldu? Adam totemimizi isim yapmışlar. Şuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Zeki abi. Yorum yap.
Allah'ım. Ulvi ne?
<laughs>
Ulvi nerede?
Ama buz diyar çıktı. Lan!
Ne oldu?
Buz diyar çıktı.
He he.
Hadi canım.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Adamlar totemimizi almış, nick yapmış.
Sadece
Ondan sonra totem niye çalışmıyor? Çalışmaz tabi. Neyse, devam. Bir şey çıkaracağız illaki bugün. Ama baş çıkaracağız gibime geliyor. Şeyler devam. 11 tane kaldı. Devam. Çok az sandık kaldı. Son sandıklardan güzel bir şey almamız lazım.
Haydi.
Allah'ım ya Rabbim.
Oley! En güzel.
Allah'ım mala bağladı bu çocuk. Çıkmayana da seviniyor. Aha bu da çıktı.
Enes'e gitsin, totem işe yarayacak Zeki abi. Enes'e gitsin.
Yok o bundan sonrakine deneyelim.
Enes'e girsin.
Aha.
Ne oldu Zeki abi?
Aha.
Enes'e girsin dersek baş.
Ha girdi. Bak baş.
Bunu Enes abi çıkarttı.
Bir şey diyeyim mi? Biz hala baş devam ediyoruz.
<laughs>
Baştan devam. Lan bir kıçını da ver de tam olsun bari.
Dur,
Bence de.
Yine baş.
kime girsin söylememiz lazım. Enes'e girsin.
Üstünü verirse biter.
Olmadı.
Altını pardon, üstünü değil.
Yani böyle bir set verirse herhalde video bitecek.
Destansı çıkarsa video biter.
Artık challenge'a döndük. Bir set verirse video bitecek gibi duruyor. Oyun bizi kapak edip şu an veriyor.
Yok, destansı verse sesi biter.
Oyun bizi kapak edip şu an seti verdi. Aha verdi.
Vermez.
Verdi.
Aa, set! Oy!
Ya bu çocuk iyice mala bağladı ya. Allah'ım ya Rabbim.
Zeki
Bu sefer
Neyi?
abi gümüşten iyi.
Enes'e Enes'e girsin.
Enes'e girsin. Olmadı.
Dur. Bak ben basarken deyin. Bas.
Tamam.
Basıyorum. Söyleyin.
Enes'e girsin.
Enes'e girsin.
Evet. Fişek ateşlenmeden dediler. Bakalım ne çıkacak. Evet. Bu totem bozuldu arkadaş.
Dur. Emrah abinin şansını açmamız lazım.
Hadi Emrah'ın şansına olsun.
Emrah abinin dilinden söylüyorum. Enes'e girsin. Zeki abi geç yap.
Aramızda yok ama. Hadi geç yapmadım.
Enes abinin adını Enes'e girsin söyledik ama yine baş çıktı arkadaşlar.
Son iki sandık.
Yok arkadaş,
Bütün Müslümanlar hiçbir şey çıkmıyor.
bugün bir şey vermemeye niyet etmiş. Adam
Zeki abi totem yapmamız lazımdı bizim güzel.
ha, totemim ben belli.
Bak.
Geliyorum askeri sandığa.
Biliyor musun ya? Zeki abi.
Crate'e geldim. Son sandığa vurdum.
Vur. Biz fakiriz. Bizde kıyafet yok. Yok olmadı.
Evet. Fakiriz hala. Son 7 sandık.
Onu da crack'te ezelim bence.
Yani Crate'de izleyeceğim. Belki bir tane premium alacağım. Premium'da çok açmadık çünkü 4 tane açtık. Bir tane burada harcayacağım.
Bir şey çıkmaz ki orada. Burada bir şey çıksın. Zeki abiye royal pass veriyoruz. <gasps> O çantayı seviyorum lan ben.
Bu çantadan bende 2 tane oldu.
Zeki abi o neden benim anne hesabı açmadın? O bende çıkacak.
Neyse, geri kalan 6 sandık PUBG Crate'de basalım. Herhalde açtığım en kötü sandık açılımı bu arada.
Zeki abi son sandıkta benim totemimi yap.
En
Bence o çantayı iyi ama var sende.
kötüsü bir tane. Geçti de açınca da bir şey vermiyor ki. Ben oyunun mantığını çözemedim şu an. Ne yapmaya çalışıyor? Ama bu şansımı kim sömürdü belli. Enes'e dedik ki bir şey çıkarırsan elmas atarız, bilmem ne atarız dedik. Orada şansımızı kullandık. Tabi. Ver ver Allah aşkına ver. Bak son 2 sandık. Hadi lan, bu benim kendi şansımı açıyorum hadi.
Evet arkadaşlar bugün ayakkabı çıkardık. Ayakkabı geldi. Ayakkabı.
Pantol verdi.
Yok pantolon.
Oluyor lan, hadi bu da üçünüzün şansını açıyorum hadi. Belki birleşince bir şey olur diyerekten. Ha, Allah razı olsun. Alkışlıyorum oyunu.
Bu güzel. Güzel lan bu bence.
Alkışlıyorum oyunu ve bir madalyon kaldı ve her şeyimiz bitti. Bir tane set çıkarabildik. Bir tane şöyle bir saç. Ha, uydu lan buna. Güzel oldu. Tamam.
Bu set ile güzel oldu.
Bu neymiş? Allah'ım tövbe estağfurullah. Neyse.
Bu çok güzel oldu.
Geçelim. Buradan ne aldık? Ha, buradan minibüs aldık. Çok kullanırım ya. Neyse. Bitti. Bu kadar.
Alacağız zaten.
Vay arkadaş. Şunu da atalım.
<gasps> Attık bugün.
En kötü sandık açılımımdı. Hiçbir şey vermedi.
En kötü mü?
En kötüsüydü evet. Hiçbir şey vermedi ki.
Bak abi.
Hiçbir şey vermedi.
Verdiği çanta verdi.
Çanta zaten var bende. Bende olanı niye verince sevinmiyorum yani.
Ama yine o. Bana gönder.
Neyse. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gençler katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.